Söyle Mert.
Mini mini kuş konmuştu pencereme konmuştu da. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı.
Evet.
Ellerim bak boş kaldı.
Aferin. Neyse ki bizim limon uçmadı, uçurmadık bugün. Kaybetmedik. Ee, bu, bu şarkımız limona gitsin.
Ama
Ha?
evet.
Evet.
Aslında adı kavun da olabilir.
Hı. Kavun da olabilir.
Kavun mu?
Limon da olabilir.
Portakal da olabilir.
Yok artık. Evet, başlıyorum. Var, bıraksam var ya sabaha kadar konuşursunuz. Başlıyorum. Hızlı olacağız ha. Tamam mı? on beş eksi beş.
On.
Aferin. on üç eksi dört.
Dokuz.
E, aferin. İyi, aferin, konuşamadım. on iki eksi altı.
Altı.
Aferin. sekiz eksi iki. Çok kolay geldi.
Yedi, altı. Altı.
Evet. Asaf arkaya. dokuz eksi dokuz.
Sıfır.
Evet. <laughs> Ee, elli eksi on.
Benim birazcık kolay sorun ya.
Yalnız yüz ifadelerini bir görseydiniz az önce. Şaka yapıyorum. <laughs> Hatice şaka yaptım, şaka. yirmi eksi on.
Yirmi.
Ne? yirmi eksi onu yapman lazım Defne. Ah kızlara. Ah kızlara.
Altı.
Ah ah ben kafamı nerelere vurayım. yirmi eksi on. on tabii ki. on, on, yirmi. yirmiden on çıktı on. sekiz eksi üç.
Beş.
Evet. on sekiz eksi iki.
On altı.
Evet. on dokuz eksi dört.
On beş.
Evet İsu. İsu arkaya de, duru yerine. Hmm, on iki eksi dört.
Sekiz.
Evet. yüz eksi yüz.
Sıfır.
Evet. <laughs> Hmm, yirmi beş eksi beş.
Yirmi.
Evet. Hmm. on yedi eksi dört.
On dört.
on yedi eksi dört.
On altı.
I, ı, ı.
Çok kolay.
üç. iki.
On üç.
Bir daha kabul etmiyorum ama, tamam mı? Yanlış söyleyeni dile, direkt elerim, beklemem. Ee, on sekiz eksi altı.
Üç, on iki.
Aferin Ömer'ime. Aferin Ömer'ime. Güzel mücadele ediyor Ömerciğim. Ee, zor sormak istiyorum. on dokuz eksi dokuz.
On! Önce ben dedim.
Çok zor sordum ya. Bir daha soruyorum. Hmm, yirmi iki eksi iki.
Yirmi!
Ee, on dokuz eksi altı. <laughs>
On üç! On üç!
Şiir gibi söyledi. Aferin Fatih. Doğru. Allah'ım, şiir okuyor. Matematikle ilgili şiir okuyor, çıkarmayla ilgili. Evet. Hmm. otuz eksi otuz.
Sıfır.
Evet. Lina neyi düşünüyor Lina? <laughs> Evet.
Anne öğretmiyor.
otuz eksi sayılar aynı sayılar kendilerinden çıkarıldığında sıfır kalıyor. Anlattık bunu. Şşt, limonsuz.
Evet, kolay soru.
Kolay mı sorayım?
Evet.
Tamam. Bak.
Kolay, kolay.
<laughs> Tamam. Tamam dur. yirmi eksi sekiz.
On bir, on iki.
Aferin. Aferin. Fatih kazandı. Alkışlayın. Gel buraya Ömer.
İki kazanan.
Bir, bir tokalaşın bakayım. Bak ne diyor. Limon ne diyor? Tokalaşın diyor. Ha. İkiniz de çok güzel mücadele ettiniz. Koca bir alkış ikisine de. Aferin. Kazanan Fatih. İkinize de hediyem olacak ama bekle. Ben alkış duymadım. Limonun sesinden mi duymadım? Bir alkış.